Sahipsiz köpeklerin sayısı 2004 yılına kadar adeta zulme varan yöntemlerle öldürerek azaltılmaya çalışıldı. Öldürmenin bir çözüm olmadığının anlaşılması üzerine 2004 yılında bilimsel ve vicdani tek yöntem olan kısırlaştırmayı esas alan Hayvanları Koruma Kanunu çıkartıldı. Ne yazık ki o günden bugüne kanun tam anlamıyla uygulanmadı ve bu işle görevlendirilen belediyeler kısırlaştırma görevlerini yapmadılar. Hala toplam belediyelerin yaklaşık %90'ında bakım evi yoktur. Bu dönemde kısırlaştırma yapılmadığı gibi köpek üretim ve satışı da devam etti. Bir hevesle satın alınan köpeklerin bir bölümü daha sonra hiç alışık olmadıkları sokaklara terk edildiler. Köpekler sadece satılmak için değil, bahis amaçlı dövüştürülmek üzere de üretildiler. Zavallı köpekler dövüşlerde birbirlerini öldürmeye zorlandılar. İyi dövüşemeyenler veya yaşlananlar ise sokağa atıldılar. Sokaklara terk edilen ve üremeye devam eden köpekler bir yandan açlık ve hastalığa, bir yandan da hayvan düşmanlarının şiddet ve tecavüzüne maruz kaldılar. Belediyeler ise kısırlaştırma yapmak yerine sokaklardaki masum köpekleri asılsız şikayetlerle alıştıkları sokaklarından koparıp şehrin dışına yiyecek bulamayacakları ücra yerlere attılar. Barınak ve doğal yaşam alanlarında adeta müebbet hapse tabi tutulan köpekler ise ya bulaşıcı hastalıklardan ya da açlıktan birbirlerini parçalayarak öldüler. Hayatta kalabilenlerin bir kısmı da barınak çalışanlarınca